Anneciğim, bayram harçlıklarımla demiştin ki her şeye evet günü yapacağız. Hadi başlıyor muyuz? Mecburen başlıyoruz, söz vermiştik. İlk isteğin ne Polly? Bu arada hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum arkadaşlar. E anne, ilk isteğim bir hayvan sahiplenmek. Hadi pet shop'a gidiyoruz. Ne? Hayvan sahiplenmek mi? Hayır, ben evde hayvan bakamam. Anne, her şeye evet günü unutma hadi. Ay, mecburen gideceğiz. Anne, şunların sevimliliğine bakar mısın? Ay, kedi mi sahiplensem, köpek mi? Ay, tavşan var. Seni yerim kuş. Ay, ne alsam ya? Hangisini sahiplensem? <gasps> Şu beyazın güzelliğine bak, ne kadar güzel cins bir kedi. Uyuyor. Ay, bu da uyuyor. Bunların uykusu gelmiş anne. Kızım, senin boyun kadar hayvan bunlar. Nasıl bakacaksın evde? Anne, her şeye evet günü, mecbursun. Of, nereden kabul ettim ya? Anne, ben ya bilmiyorum. Anne, şu köpeğe bak, süslü pembişi saçlarına. <laughs> Ay, ay anne, ben bunu vallahi okuluma bile götüreceğim. Yürüyüşlere çıkaracağım. Söz veriyorum, her gün ben yürüteceğim. Söz mü kızım? Bak, bakımını ben yapmam. Bütün sorumluluklarını kendin alacaksan hayvanı sahiplenebilirsin. Söz anneciğim, her şeyi ben yapacağım. Her şeyi söz veriyorum. Peki tamam, o zaman e, köpeği sahiplenebiliriz. Abla, şu köpeği sahiplenmek istiyoruz. Hadi anne, şimdi köpüşümü eve bırakalım da benimle çocuk filmine geliyorsun. Hem de patlamış mısır bir de içecek alarak. Kızım, hadi sen koltuğuna otur, ben patlamış mısırla içeceğini alıp geleyim. Tamam anneciğim, o zaman en ön koltuğa geçiyorum. Seni de buraya bekliyorum. Ay, unicorn filmi izleyeceğim, yaşasın. Heh, al bakalım Polly, getirdim içecekle mısırı. Ya kızım, ben filmden çıksam olmaz mı? Ben ne yapayım bu filmi? Hayır anne. Anne kız her şeye evet günüydü. Mecburen benimle izleyeceksin. İyi tamam, film bitince ne yapıyoruz? Aqua Park'a gidiyoruz. Eh geldik Polly. Hadi git kay. Aa, ne demek git kay? Sen de kayacaksın anneciğim. Unuttun mu? Her şeye evet günü. Kızım saçmalama ya. Anne biliyorum, altında mayo var. Eteği çıkarırsın kayarsın. Ben bununla zaten kayabilirim. İyi peki. Hadi önce sen kay, sonra da ben kayayım. Hadi o zaman yukarı gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi buradan güzelce kayacağım. Başlıyorum. Hop.
Ay takıldı buraya. Niye böyle kaymadı ya? Bir daha deneyeceğim. Bir daha şöyle bir deneyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Uhu! Anne hadi gelsene. Ben suda yüzüyorum. İyi tamam hadi eteğimi çıkarayım da geleyim bakalım. Ay arkadaşlar bir söz verdik, mecbur kaldık ya. Eteğimi çıkardım. Gelin bakalım nasıl kayacağız. Ay hiç de haz etmem böyle kaymaklarda. Ay Poli başıma neler açtın Allah'ım ya. Ay, <laughs> ay. Ay kızım uy, su da çok soğukmuş ya. Nasıl yüzüyorsun? Ay donuyorum. Anne itiraz etmek yok. Hadi birazcık yüz. Allah iyiliğini versin Poli, donacağım gerçekten. Uy, uy kızım vallahi donuyorum. Ben çıkıyorum Poli, sen biraz daha yüz de gel. Aa, annem de hemen dondu. Şu hale bak ya. Nasıl evet günüydü bu? Neyse annem sözümü tuttu getirdi. Anne gel şu salıncaktan da sallanacağız. Hadi anne salıncağa bindim. Ay Poli beni iyice çocuk ettin be kızım. Ne işin var benim burada? Heh, sallayayım mı kızlar sizi? Olur sallarsanız sevinirim. Ee anne bundan sonraki planımız nedir? Ben diyorum ki şu dönme dolaba binmiyordun ya benimle. Hadi bakalım dönme dolaba gideceğiz. Hayır Poli, dönme dolaba gerçekten binmem. Beni öldürsen binmem, mümkün değil. Anne hatırlatayım, her şeye evet günü. Allah'ım ya Rabbi mecbur kaldık. Son bir isteğin tamam mı? Dönme dolaptan sonra son. Tamam tamam son, hadi gidelim. <laughs> Ya kızım binmesek olmaz mı? Hadi vazgeçelim, başka bir şey iste. Ya anne en azından küçük bir tur ya hadi. Ay anne çok eğlenceli. Ya kızım bu da tuhaf zaten, tam dönmüyor. Ay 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 havada mı kaldım? Ay çalıştırın ay. Anne merak etme çalıştıracaklar. Yeter mi kızım? Hadi inelim. İyi tamam hadi sözünü tuttun. İnebiliriz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Açın hemen çıkarın beni ya. Şimdi ne yapıyoruz Poli? Anne son kalan paramla da ayakkabı almaya. Oh be sonunda normal bir istekte bulundu. Hadi gidelim. Ay anne istediğim şu sarı ayakkabı. Ay çizme hala duruyor. Ne olur çizmeyi de alayım. Kızım çizme zamanı geçti. Yaz geldi ya. Ne çizmesi? Anne baksana indirimde. Hem her şey evet günü değil miydi? İki ayakkabı istiyorum. Ay Poli vallahi evet dediğime diyeceğime pişman ettin ya. Öf. Tamam dene bakayım nasıl olacak. Hadi şu sarı ayakkabıyı bir giyeyim bakalım nasıl olacak. Ay bakar mısınız nasıl güzel, şöyle yandan da bir bakın. Arkadaşlar yazlık bunu alıyorum. Bir de şu çizmelerin güzelliğine bakın. Bunları da deneyeceğim hemen.
Ya siz nesiniz böyle? Aşık oldum resmen ayakkabılara. Anne ikisini de alıyorum. İyi tamam, ocak batıran. Al, evimizi batırdım bugün. Allah'ım harçlıkları harcayacağım dedin ama bayram harçlığından daha çoğu gitti Polly. Anne yukarıda karaoke var. Bir şarkı söyleyelim ya ne olur. Kızım ne diyorsun ya? Ayakkabıya zaten verdirdin o kadar para. Hayır, eve gidiyoruz. Anne bak, evet gününün sonuydu. Son anne, please please. Sen var ya sen var ya tribünlere acayip güzel oynuyorsun var ya. İyi peki ama söz ver gerçekten karaoke son, sonra eve gidiyoruz. Söz anneciğim söz. Hadi ayakkabımı giyeyim arkadaşlar, karaoke'ye çıkalım. Heh, geldik Polly Hanım, ne yapacağız şimdi? E beraber şimdi şarkı söyleyeceğiz. Mikrofona geçelim gel. Anne ben başlıyorum, sen bana eşlik et tamam mı? Tamam hadi başla. Ay kızım çok da dinleyen var etrafta, ben çok utanıyorum. Ya bir şey olmaz. Bak şimdi başlıyorum. Bilmem mi zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Kızım Polly ay, ay sus bir dakika. Polly ne biçim söylüyorsun ya, bağıra bağıra rezil olduk ya. Kızım bu ne biçim ses, <laughs> Allah iyiliğini versin. Bence karaoke'yi bırakıp gidelim. Aşk olsun anne ya. Ya sesim kötü olsa ne olmuş? Herkesin sesi olmak, güzel olmak zorunda mı arkadaşlar? Söyleyeceğim ben. Hadi sen bana eşlik edeceksin. O o günlerdir. Anne niye eşlik etmiyorsun? E kızım çünkü ben bunu bilmiyorum. Bu hangi şarkıdır? Bu hangi sanatçıdır ya? Sefo anne, Sefo. Güncel bir sanatçı. Isabella var ya o. İzabel mi? O mu söylüyor? <laughs> Hayır hayır Sefo söylüyor. <laughs> İzabel diyor ya. Anne senin bildiğin bir şarkı söyleyelim. Ee, o zaman ne söylesek acaba? Hadi gel bakalım. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum? Yoksa böyle olduğumda mı gelir bahar? Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? <laughs> Güzel oldu kız anne. Ay anne, çok harika bir anne kız günü olmadı mı? Hı, sorma, harika bir gündü gerçek. Evet evet kızım, harika bir gündü. Muhteşem eğlendim ya, anlatamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah eğlendirebilmişimdir sizi. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi bayramlar. Hoşça kalın.